Meğerse Yargı'nın savcı Ilgaz'ı Kaan Urgancıoğlu'nun kardeşi de aynı dizide oyuncu çıktı. İkizi gibi benziyor. Kaan Urgancıoğlu kardeşiyle şaşırttı. Aşk 101 ve Yargı dizileriyle adından söz ettiren yakışıklı oyuncu Kaan Urgancıoğlu sosyal medyanın konuşulanlarından oldu ve olmaya devam ediyor. Kaan Urgancıoğlu'nun kendisi kadar ünlü olmasa da izinden giden kardeşi Can Urgancıoğlu kimdir? Nereli, kaç yaşında? Peki hangi dizide yer aldı? İşte tüm detaylar.
Videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Kanal D'nin iddialı dizisi Yargı'da Savcı Ilgaz karakterine hayat veren yakışıklı oyuncu Kaan Urgancıoğlu'nun ağabey kardeşin pozları adeta beğeni yağmuruna tutuldu. Sosyal medya hesabında 2 milyondan fazla kişinin takip ettiği Kaan Urgancıoğlu yaptığı paylaşımlarla da adından sık sık söz ettiriyor. Aşk 101 ve Yargı dizilerinde partneri Pınar Deniz ile büyük bir uyum tutturan ve başarılı oyunculuğu ile övgüleri toplayan Kaan Urgancıoğlu özel hayatı ile de herkes tarafından merak ediliyor. Kardeşi Can Urgancıoğlu ile benzerlikleri dikkat çekerken Kaan'ın sarışın hali yorumları yapılıyor. Kaan Urgancıoğlu'nun kardeşiyle birlikte verdikleri poza adeta yorum yağdı. 2015 yılında Neslihan Atagül ve Burak Özçivit'in başrolleri paylaştığı Kara Sevda dizisinde Kaan Urgancıoğlu'nun kardeşi Can Urgancıoğlu, abisi Kaan Urgancıoğlu ile ilk kez kameraların karşısına geçti ve karşılıklı oynadılar. Can Urgancıoğlu dizide sağlık görevlisi olan tıp teknisyenini canlandırdı. Dizideki sahnede Kaan Urgancıoğlu'nun kardeşi Can'ı hırpalaması dikkat çekmişti. Can Urgancıoğlu iş danışmanı ve oyunculuk yapmaktadır. Dizi ve sinema oyuncusu Kaan Urgancıoğlu'nun kardeşidir. 1990 yılında İzmir'de doğmuştur. Günümüz itibariyle 31 yaşındadır. Can Urgancıoğlu'nun boyu 1 metre 71 santimdir. Kilosu ise 70'tir ve burcu Oğlak'tır. Eğitim hayatına İzmir'de başladı. Varlıklı bir ailenin evladı olarak dünyaya gelen Can Urgancıoğlu, liseyi tamamladıktan sonra üniversite eğitimi için yurt dışında işletme okumaya gitmiştir. Ardından Koç Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İşletme bölümünü tamamlamıştır. Can Urgancıoğlu günümüzde iş danışmanı olarak kariyerini sürdürmekte olup zaman zaman abisi Kaan Urgancıoğlu ile basına ve sosyal medyaya pozlar vermektedir.
<laughs>